Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça pratik ve az malzemeli, hem misafirlerinize hem de çayın kahvenin yanına hemencecik yapabileceğiniz kurabiye tarifini vereceğim. Dilerseniz kurabiyelerimizin yapımına hemen geçelim. Karıştırma kabımıza yarım paket oda ısısında beklettiğimiz margarini, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerini alıp bir spatula ile karıştıralım. bir çay bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ve iki su bardağı unu ekleyip hamurumuzu yoğuralım. Unumuzu eklediğimizde ilk etapta hamurumuz sert gibi görünse de yoğurdukça ele yapışmayan yumuşak bir kıvam alacaktır. Ununuzun markasına göre un miktarı artabilir. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bu şekilde ele yapışmayan kıvama gelene dek yoğuralım. Kullandığım malzeme miktarına açıklama kısmından da bakabilirsiniz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayıp şekil verelim. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize dizelim. Hazırladığımız kurabiyeleri yüz yetmiş beş derecede ısıttığımız fırında on on beş dakika aralığında çatlayıp beyaz kalacak şekilde pişirelim. Kurabiyelerimiz pişerken ocağımıza küçük bir tencereye su koyup kaynatalım. Üzerine suya temas etmeyecek şekilde bir kap yerleştirelim. İçine seksen gram sütlü çikolatayı koyup benmari usulü eritelim.
Kurabiyelerimizi fırından alıp biraz soğuyunca önce çikolataya, daha sonra fındık kırığına batıralım. Hem görüntüsü hem lezzetiyle pastanedekileri aratmayacak, çocuklarınızın da çok severek yiyeceği bir kurabiye tarifi. Görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerimiz hazır. Şu şekilde içini de göstermek istiyorum. Kurabiyelerimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.